Arkadaşlar merhabalar. Belgenet üzerinde dağıtım planı ve onay akış listesi yapmayı göstereceğim. Dağıtım planı için sizde de yönetim sayfasında dağıtım planları diye bir bölüm var arkadaşlar. Bakın ben genel olaraktan ilçemiz için ilkokullar, liseler, ortaokullar, temel eğitime bağlı okullar, tüm kurumlar ve tüm okullar diye dağıtım planları oluşturdum. Tüm okul ve kurumların içerisinde Halk Eğitim Merkezi ve Öğretmen Evi müdürlüğümüz de var ama tüm okullarda sadece Halk Eğitim ve Öğretmen Evi hariç diğer bütün kurumlarımız burada ekli. Bunlar dışında buraya belki özel olarak eklemek istediğiniz dağıtım birimleri olabilir. Bunun için size nasıl eklendiğini göstereceğim. Mesela din öğretimi birimi sadece din öğretimine bağlı okullara ekleyebilir. Ya da özel öğretim şubesine bakan arkadaş ilçedeki özel öğretime bağlı kurumları eklemek isteyebilir. Bunun için şöyle yapacağız. Dağıtım planı yerinde şu sağ tarafta gördüğünüz yeşil oka tıklıyoruz. Dağıtım planının adını yazacağız. Mesela biz din öğretim diyelim. İlçemizdeki din öğretimine bağlı okulları, kurumları ekleyelim. Buraya da din öğretim dedim. <clears throat> Bu hangi birimde kullanılacak? Ben bütün ilçedeki bütün birimlerde kullanılacak şekilde ayarlıyorum. Bakın Kavak ilçe yazdım. Kavak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü geldi. Ben ilçe yöneticisi olduğum için ilçedeki bütün birimlere bu dağıtım planını oluşturabiliyorum. Burada oluşturduğunuz bütün birimlerin hepsini bizim ilçemize bağlı bütün birimlerin her birisi görebiliyor. Birazdan nasıl görüldüğünü de göstereceğim. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze bağlı ve tüm alt birimlerin hepsi görebilsin diye işaretliyorum. Buraya da okullarımızı yazacağız. Bizde ne var? Kavak İmam Hatip var. Bakın Kavak İmam Hatip Ortaokulu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı eklendi. İkincisi Akşemsettin İmam Hatip Ortaokulumuz var. Bakın aynı isme bağlı diğer yerlerdekiler de gözüküyor. Akşemsettin İmam Hatip Ortaokulu, Kavak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Akşemsettin Anadolu İmam Hatip Lisemiz var. Bakın şimdi çıkmayacak. Neden? Çünkü bakın şuradaki bir harf hatasından dolayı çıkmaz. Bütün harfler doğru yazılacak. Bakın Kavak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Anadolu İmam Hatip Lisesi. Gördüğünüz gibi din öğretimine bağlı okullarımızı ekledim. İsmine de din öğretim dedim, kaydet dedim. Bakın buraya din öğretimine bağlı okullar geldi.
Dağıtım planını bu şekilde oluşturuyoruz. Bunu nasıl görüyoruz? Bir de ona bakalım. Diyelim Bilgi İşlem Müdürlüğümüzden bir yazı yazacağız. Evrak işlemlerine girdik. Evrak oluştur dedik. Buradaki bilgileri daha önce tanıtımını yapmıştık. Bakın, eğer bir okula göndermek istiyorsanız herhangi bir okula, buradaki birim yazan yerde işte diyelim ki hangi okulumuza gönderelim? Biraz evvel dedik ki Kavak İmam Hatip Ortaokulu'na göndereceğiz. Kavak İmam Hatip yazdım. Zaten burada ismi Kavak bağlı, İmam Hatip bağlı isimlerin hepsi geliyor. Bakın, Kavak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bünyesindeki Kavak İmam Hatip Ortaokulu. Buna tıkladığımda size şöyle bir soru soruyor. Mülki idare kanalıyla mı gitsin, direkt mi gitsin? Arkadaşlar, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden gönderiyorsanız okullarınıza gönderdiğiniz yazıları direkt gönderebilirsiniz. Ancak ilçenizdeki diğer kurumlara ya da ilçe dışına gönderilecekse bunu mutlaka mülki idare kanalı ile gönderi seçmeniz gerekiyor. Biz şimdi okula göndereceğimizi seçtiğimiz için direkt gönder diyoruz. Okulun adı buraya direkt düştü. Görüyorsunuz. Bunun bir de dağıtım planları olan yerine bakalım. Bunu iptal ediyorum. Arkadaşlar, bu birim yazan yere, gereği için yazan yerdeki birim yazan yere tıklıyorum. Bakın burada altta dağıtım planı var. Dağıtım planına tıkladığımda ve buradaki ağaç simgesine tıkladığımda oluşturduğumuz dağıtım planları gözüküyor. Örneğin din öğretimine gönderecek dedim. Tıkladım. Bakın buraya din öğretimine geldi. Şuradaki kalem simgesine tıkladığınızda içinde hangi okullar olduğunu görebiliyorsunuz. İçinden çıkarmak istediğiniz okul varsa tiki kaldırmanız yeterli. O okul çıkıp kaydet dersiniz ve o okul çıkarılmış olaraktan tekrar gönderir. Bazen toplu göndereceğiniz şeylerde işte temel eğitime bağlı okullara gitsin ama şu iki okul hariç iptal edebiliyorsunuz. Girip tikini kaldırdığınızda o okula gitmemiş oluyor. Şimdi onay akış işlemini göstereceğim. Dağıtım planı dediğim gibi burada. Eğer ilçenizdeki kurumunuza bağlı bir kurumsa birim. Eğer ilçenizdeki bir özel öğretim kurumuysa, kurslar, dershaneler vesaire gibi ise bunu <clears throat> tüzel kişiden seçersiniz arkadaşlar. Birimlerle ilgili daha önce de eğitimlerini vermiştik. Arama yerlerini doğru yerde aradığınızda ülke geneli bütün kurumları, kamu kurumlarını, özel kurumları hepsini görebiliyoruz. Buna sendikalar da dahil. Şimdi şöyle bir işlem yapalım. Bilgi İşlem Müdürlüğü'ne gelelim. Burada kişisel işlemlerim var. Sizde de var. Bakın burada onay akış yönetimi diye bir birimimiz var bizim. Yazdığımız yazıları kimler onaylayacak? Şimdi bunun iki şekli vardı. Biz nasıl yapıyorduk? Evrak oluştura giriyorduk. Onay akışına geliyorduk. Buradaki ağaç simgesine tıklıyorduk. İşte birisi onaylayacak, biri kontrol edecek, işte şef paraflayacak, müdür imzalayacak. Tek tek tik koyarak seçiyoruz, değil mi? Hani böyle bir yöntemimiz de var.
Yani bu bir kişi, bir şef ya da şube müdürü ise iki kişiyi seçmesi belki kolay olabiliyor ama sirkülasyon uzadığında işte kendi yazıyorsunuz, şefi imzalıyor, şube müdürü imzalıyor, işte milli eğitim müdürü imzalıyor, kaymakam imzalıyor. Uzun bir sirkülasyon olduğunda bunun da onay akışları için de tıpkı dağıtım planlarında olduğu gibi kısa yöntemler oluşturabiliyoruz. Bilgi İşlem Müdürlüğü'ne ben buradaki birimime geçtim. Kişisel işlemlerim, onay akış yönetimine tıkladım. Şimdi ben burada herhangi bir onay akışı yöntemim yok. Olsa burada zaten gözüküyor arkadaşlar. Bir onay akışı oluşturacağım. Ben iki tane onay akışı oluşturuyorum. Birisi okullara göndereceğim onay akışı. Ben okullara göndereceğim onay akışına dedim ki ilk önce kendim zaten yazıyorum. Şuraya kontrol diyelim. Kontrol de demeyebilirsiniz. Hiçbir şey de seçebilirsiniz. Herhangi bir şey seçmezseniz sadece yazıyı yazdığınız gibi gider. Kontrol. Hani kontrol ederseniz en azından yazdığınız yazıyı bir kontrol etmiş olursunuz. Kendimi kontrolcü yaptım öncelikle. Sırada kim var? İşte benim kurumumda şefim Ertaç Bey var. İsmini yazdım. Hemen geldi, tıkladım, aşağıya düştü. Ertaç Bey ne yapsın? Ertaç Bey paraflasın. Daha sonra Milli Eğitim Müdürümüz Ali Bey de, onun da ismini yazdım direkt. Herhangi bir yere işaret koymadım. Sadece yazdım. Zaten geldi bakın. Ali Bey de imzalasın. Şimdi arkadaşlar yazı gitmesi gereken hedefine gitmeden önce mutlaka en son çıkacak olan kişi de imzalanması gerekiyor. Bu ikinci kişi de, yani şef de imzalayabilir ama en son kişi mutlaka imza olacak. Kontrol edecek, paraflayacak, imzalayacak. Okullara göndereceğimde böyle bir imza sirkülasyonu oluşturdum. Kaydet dedim. Bakın burada okullara diye bir bölüm oluşturdu. Diyelim bunu ile göndereceğiz. İle göndereceğimiz zaman ne yapıyoruz? Buna aynı şekilde işte şefimiz, şube müdürümüz, milli eğitim müdürümüz ve kaymakam beyin de imzası gerekiyor. Buna şöyle diyelim. Kurum dışı ve il yazdım. Yani milli eğitim dışındaki diğer kurumlara ve ile gidecek olan evraklar diye aklıma geldi. Yine aynı şekilde kendim zaten burada ekleyeyim, kontrolcü yapıyorum kendimi. İşte yine şefimiz ismini yazdım, Ertaç Bey direkt geldi. Ertaç Bey'i de parafçı yapalım. Daha sonra Milli Eğitim Müdürümüz Ali Doğan'ı ekleyelim. Daha sonra Ali Doğan imzalasın. Biri daha imzalayacak ile gideceği için ya da kurum dışı ya da diğer kurumlara mülki amirimiz yani Kaymakam Bey imzalayacak. Bizim şu anki kaymakamımızın ismini yazıyorum. Bunların hepsi sistemde kendileri ekli arkadaşlar. Geldi bakın, Kavak İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Kaymakam Erdem Karanfil geldi. Erdem Bey de imzalayacak. Bu sirkülasyondan sonra yazımızın gitmesini istiyoruz. Bakın kaydet dedim.
Şimdi evrak işlemlerine geri geldik. Zaten demiştik ki hani birimden dağıtım planından nereye gideceğini bu ağaç simgesinden seçip işte gönderiyoruz demiştik. Ama ne dedik? İle gidecek. İle gidecek için tek bir birim için elimizde yazacağız arkadaşlar. Samsun İl Milli Eğitim. Bakın burada bir boşluk olmadığı için bir şey bulmadı gördüğünüz gibi. Kelime, harf çok dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Hatadan bile bulamayabiliyor. Bulmuyor. Neden bulmuyor? Çünkü burada dağıtım planı yazıyor arkadaşlar. Bak hemen bir dikkat gözümüzden kaçan bir şey. Buraya birim olacak arkadaşlar. Samsun İl Milli dedim. Bakın Samsun İl Milli Eğitim Müdürlüğü diye direkt geldi. Tıkladım. Mülki idare kanalı ile gönder. Çünkü ile ve kurum dışına gidecek dedik. Onay akışı dedik. Onay akışında ne yapıyorduk? Buradaki ağaç simgesine dokunuyoruz. Bakın kurum dışı ya da okullara diye biz bu ağaç simgesinden, sarı renkli ağaç simgesinden kendi imza sirkümüzü oluşturduk. Buna tıklamam yeterli. Artık bu benim oluşturduğum sirkülasyon doğrultusunda parafçılar, imzacılar benim resmi yazımın altına geliyor. Şöyle yaptığımda da resmi yazı ön izlemesinde bakın hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Bir de altını çizeyim ya, hazır yazıda da gözükmüşken bakın burada imzacı olarak işaretlediğiniz herkes resmi yazıda altı ismi aşağıya düşer. Parafçılarınki de en aşağıya. Yazının bilgi kısmının hemen üstüne parafçının ismi düşer. Ama resmi imza atan herkesin adı buraya düşer. Siz burada sadece kaymakamın adını gözükmesini istiyorsanız Milli Eğitim Müdürünü ya da Şube Müdürünü de parafçı olarak işaretleyebilirsiniz. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.